Merhaba, Ayfer ben. 22 senelik kurumsal iş hayatında böyle büyük büyük şirketlerde çalıştım. Böyle her sene gidersin, hedefleri belirlersin. Yeni yıl değerlendirmesi, sene sonu değerlendirmesi böyle işte hedefsiz olmaz, işte rüzgara yoksa hiç işte rotan yoksa hiçbir gemi, rüzgar sana yardım etmez falan filan, böyle şekilsel, kurumsal hedefleri belirleme konusunda iyiydim. Ama buraya gelene kadar da çok enteresan, yani 45 yaşıma kadar senin yaşam amacın ne sorusunu kendime sormayıp ve orada öğrendiğim teknik hiçbir şeyi kendi hayatıma uygulamayıp ve burada yaşam amacımı belirleme yolunda ilk adımı atmam da çok aynı zamanda trajikomik de geldi. Ama bir o kadar da iyi ki dedirtti yani. İyi ki gelmişim buraya, iyi ki bu eğitimi almışım ve iyi ki düz içinde her şeyden serpiştirilmiş. Yani senin potansiyelin ne? İnsanlar sende ne görüyor? Neye yeteneğin var? Neyi hayal edebiliyorsun? Neyi resmedebiliyorsun? Ve ne konuda inisiyatif alabiliyorsun, ne konuda alamıyorsun. Yani o kadar çeşitlilik içeren bir eğitimdi ki o yüzden bu eğitime gelmeseydim gerçekten yaşam amacımı belirleme konusunda o ışığı kendimde bulamazdım. İstediğim kadar o iş hayatında yapayım ama özel hayatında yapabilme kapasitemi, yeterliliğimi ve şeyimi, ne denir, potansiyelimi ben burada gördüm. O yüzden çok teşekkür ederim. Gerçekten bir gününü kaçırmama rağmen çok harika bir eğitimdi. Daha da devam edecek çalışmalarım bu konuda ve iyi ki dedim yani. İyi ki gelmişim dedim. Ellerinize, kollarınıza sağlık. Bilmiyorum bunun gibi bir eğitim var mıdır? Amaç, yaşam amacı belirlemek. Yani ya da böyle bir sırf secret falan var ya, o secret falan da geldi aklıma. Yani onlarla combine edilmiş bir eğitim. Harika bir eğitimdi. Çok teşekkür ederim. Hepinize de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.